Kuzu ciğerlerimizi doğradık. Acı biberimiz, sahura, soğanımız, nane, maydanozumuz ve ezmemiz. Sonra bugün ciğer yapacağız. Kuzu ciğeri. Bir saat sonra görüşmek üzere efendim. Fırında ciğerimizi yaptık. Acı biberimiz, ezmemiz, ayran, maydanoz, sumaklı soğan, nanemiz. Gördüğünüz gibi. Şu şekil. Ciğerimizi yaptık. Şimdi dürüm yapma faslına geçiyoruz. Nane. Gördüğünüz gibi maydanoz, sumaklı soğan ve acı biber. Şöyle. Afiyet olsun efendim. Herkese hayırlı sahurlar.